Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün Niğde'deyiz. Niğde'de niye geldik derseniz, İzzet Emmi'nin doğal yaşam alanı, ilk hakiki kendini bulduğu yer Niğde memleketi.
Evet, evet.
İzzet Emmi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben e, ben de hoş geldim mi?
Sen de hoş geldin.
Sağ olasın. Senin...
Hoş geldin köyümüze. Bereket geldi evimize.
Evet.
Eyvallah.
Bugün Niğde turu yapacağız seninle.
Evet.
Ee, takipçilerimiz de uzun videoyu çok sevdi.
Evet.
Devamı gelsin dedi. İkinci seri olarak Niğde'ye geldik.
Geldik.
Ee,
İyisi sen. Gezelim görelim. Gezelim görelim hep beraber.
şey mi bu İzzet Emmi ile gez gel tez gel mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bedelleri yar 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 yandım. Kalenin bedelleri yar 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 yandım. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şinanay nay. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şinanay nay.
Evet arkadaşlar, şu an eski Gümüş'e geldik. Ee, İzzet Emmi kendi yöresini bize tanıtacak.
Evet.
Bura neresi?
Burası Gümüşler Köyü. Eski Gümüşler Manastırı.
Biz en iyisi bir bilen
Bir bilen, bir bilen, bir bilen.
ee,
Buyurun. Şöyle, burası Gümüşler Manastırı.
Ha, Gümüşler Manastırı.
ha, abi daha iyi.
Burası sekiz ve on ikinci yüzyıllar arasında yapılmış manastır.
Evet.
Rahip, rahibe, papaz, öğrenci yetiştiriliyor burada. İçerisi tamamıyla eğitim amaçlı, dış mekanlarsa tamamıyla yaşam amaçlı kullanılıyor.
Evet.
Bu bulunduğumuz alan orta avlu. İnce uzun olan yerler mezar. Üzerlerinde tel ızgara olan yerler erzak depoları, su depoları.
Az yakınlaşalım.
Ee, üzerleri açık olup yuvarlak olanlar erzak, kuru gıda, şarap depoları.
Evet.
Evet.
Ee, bir kat aşağıda, iki kat yukarıda, üç katlı burası. Bir kat da aşağıda var, küçük yeraltı şehri diye bahsettiğimiz alan.
Evet.
Gidiş noktası şurası. İçerisi geniş alan, iç mekan alanlarımız var. Bir de aşağıya tünel yardımıyla e, aşağıya iniş noktamız var. Şurada da bir bugünün şartında kullandığımız hem haberleşme ve e, havalandırma deliği olarak o, o günün tarihinde kullanılmış.
Şimdi ben buradan konuşursam nereye gidiyor?
Aşağıya.
Aşağıya küçük yeraltı şehrine hamam, e, pardon, kiler bölümüne gider.
Kiler.
Yani şu konuşma aşağıdan net duyulur, aynı konuşma yukarıdan da net duyulur.
Ne? Aşağı bir in bak.
İneceğiz aşağı. Şimdi aşağı indiğimizde göreceğiz orayı.
Tamam. Sen bize bir seslenirsin o zaman.
Evet, yani iç karşısı kilise bölümü. En önemli nokta orası.
Orayı bir...
Daha önce gezdiniz mi bilmiyorum ama.
Ben gezdim de oğlum ilk defa geldi. Ben daha
Tamam.
Ben ilk defa
önce bir gelmiştim.
Tamam.
gelmiş.
Geldim mi?
Buyurun.
Ben ilk defa geliyorum. Evet, bu gezimizde bize amcam da eşlik edecek.
Geldim. Geçti. Ee,
Amcamı da e, kısa bir tanıtalım.
evet. Kardeşim, kardeşim Halit. O da bize eşlik edecek sağ olsun. Eş.
İnşallah, inşallah Niğde'de sizi ağırlamak benim için büyük bir keyif, büyük bir eğlence.
Çok, çok, çok da.
İçeri.
Evet.
Evet.
Bunlar tamamıyla mezar.
Ee, abi senin isim neydi?
Benim ismim Erkan.
Erhan abi de bize,
Gezicilik görevlisi ben burada.
Eyvallah, Allah razı olsun.
o da tam detayları daha profesyonel.
Yani çok rehberlik bilgimiz yok bizim. Bizim bildiğimiz kadar, öğrendiğimiz kadarıyla yardımcı olmaya
Aynen, aynen.
Ee, annem de arka ses e, bölümünde bize yardım edecek.
çalışıyoruz.
Arkadan ses efekti verecek ki e, videomuz hiç anlaşılmasın, sadece biz duyalım.
Evet, efekt veriyor.
Buyurun.
Geçiyoruz, evet.
Geliyoruz, geçiyoruz.
Kilise bölümüne giriyoruz.
Evet, gelin kilise bölümüne.
Evet.
Burası kilisenin giriş noktası. Asıl adı narteks diye bahsettiğimiz alan. Kilise giriş bölümü yani.
Aynen.
Ee, burada şimdi sekiz ve on ikinci yüzyıllar arasında demiştik. sekiz ve onuncu yüzyıllar arasında resim sanatı yasak.
Aynen.
Ee, burada e, resim sanatı yasak olduğu için sadece taş işlemeciliği sanatı yapılıyor. on bir ve on ikinci yüzyıllar arasında resim sanatı yasağı kaldırılıyor. Ondan sonra da resim sanatına geçiliyor. Hemen kenarda e, resimlerimiz var.
Aha.
Evet, resimler.
Tabii ki bu resimler sembolize resimler. Yani e, burada yaşadığını ifade eden resimler değil de sembolize çizilmiş resimler. E, ortadaki kişi e, Meryem Ana, kucağındaki İsa Peygamber, hemen sağ ve sol tarafında bulunanlarsa koruyucu melekleri olarak adlandırılan Cebrail ve Mikail adlı melekler.
Aha, burası. Ee,
Yani öyle bir şey. Buyurun.
buyurun. Evet, emmi dağılıyor.
Gel. Ee,
Evet, gerçekten.
annemi de alalım. Annemi de alalım. Ara, araya uğraş biraz şey kal.
Zahide Hanım, Zahide Hanım uzu, gelir misin Zahide Hanım? Zahide Hanım lütfen gelir misin? Sen, sen tarihte yaşasaydın,
He.
İlk tribi sen bulurdun.
tamam mı? İlk tribi sen bulurdun. İşte e, pazar parası isteyemeyeceğim.
Tamam, her şeye niye pazar parasını sokuyorum ben onu merak ediyorum.
Tek yer burası.
Tek yer burası olduğu için seni yanıma alıyorum.
Ha.
Yoksa pazar parası,
Burada da market parası istesem olmaz mı?
Ya burada ticaret ticaret bir şey alıp verirken sen de elindeki bir şeyi veriyordun o zaman altın.
burada market yok. Burası. Evet.
Evet, karşılığında
Değil mi?
Burada yok tabii.
o vardı tabii.
Karşılığında
Sendeki değerli bir şeyi karşıdaki değerli bir şeyi almak için kullanıyordun.
He. O zaman pazar parası yoktu yani. Öyle bir geçim sıkıntısı yoktu.
Yani bırak iki yüzü git değildi yani o günün şartı.
Aynen, aynen.
Yani şimdi burası da kilise bölümü. Buradaki gördüğünüz tüm bütün resimler tamamıyla orijinal resimler. Ee, kaya oymalar, bu sütunlar tamamıyla orijinal kayadan, oturtulma taşlar değil. Ee, karşıdaki alan e, Meryem Ana ve on iki havarisinin bulunduğu bölüm.
Meryem Ana ortadaki kişi elini kaldıran ee, ve sağlı sollu on iki tane havarisi var. Yukarıdakiler ellerinde kitap olanlar İncil yazarları. Ee, en üst sahnede bir e, küçük bir baş figür var. O da İsa Peygamber'in çarmıha gerilimi olan halinin baş figürü var orada en üst tepedeki sarı yuvarlak içinde. Hemen sağımıza döndüğümüzde şöyle göstereyim. Buradan e, İsa Peygamber'in dünyaya gelişi aslında ifade edilmeye çalışılmış. Hemen soldaki kişi, yani bunlar tabii yine başta söylüyorum sembolize resimler. Cebrail olarak çizilmiş olan kişi Allah tarafından görevlendirilip Meryem Ana'ya hamile kaldığı bildiriliyor. Hamile kaldığını öğrenen Meryem Ana da sağdaki kişi elini kaldırmış olan e, büyük bir üzüntü ve küskünlük içerisinde kalıyor. Çünkü dini bütün yaşayan bekar bir kadın olduğu için, e, dini bütün yaşadığı için üzgünlük ve küskünlük içinde çevresi itibariyle de biraz hor görülür. Kendisinin zina yaptığı, kötülük yaptığı düşünülüyor.
Kur'an'da da böyle anlatıyor.
Sonraki, e, sonraki süreçte, yani bir yıl sonraki süreçte İsa Peygamber dünyaya geliyor. Dünyaya geldiği dönem Şubat sonu Mart başı gibi oluyor. Yani biraz soğuk bir döneme denk geliyor. Doğum da ahırda gerçekleşiyor. Orada iki tane de bir hayvan figürü var. İstirahat ve döşek sahnesinde, beşik sahnesinde.
Hayır.
O hayvanların da yani ahırda gerçekleşmesindeki asıl neden e, hayvanların nefesiyle İsa Peygamber'in ısıtılması sağlanıyor bir nevi.
Hayır.
O düşünceyle ahırda gerçekleşiyor doğum. Sonraki sağ alt köşedeki e, resimde ise orada da İsa Peygamber'in bakıcıları kendisine küçük bir banyo sahnesi sergiliyorlar. Hemen şurada bir düşünen kişi var. Çoban Yusuf adı altında bildiğimiz kişi. E, Meryem Ana'yı daha sonradan kendi himayesi altına alıyor. Yani e, Meryem Ana'yı o halde e, ortada bırakmayan kişi olarak bilinen Çoban Yusuf adlı kişi, düşünen kişi olarak bilinir. En üst sahnede ise tapınağa takdim sahnesi diye adlandırdığımız peygamberliğin geldiği rivayet edilen hediyelendirme ve müjdelendirme sahnesi. Baş rahip papaz e, kendisini e, Allah'tan gönderilen bir elçi olduğunu, yani bir peygamber olduğunu kabul ediyor ve bunu bütün Hristiyan alemine bu şekilde bildiriyor. Orada da hediyelendirmesiyle, müjdelendirmesiyle İsa peygamber ondan sonraki süreçte peygamber olarak biliniyor. Şimdi asıl meseleye geleceğiz. Daha doğrusu bu kilisenin en önemli noktasına geleceğiz İzzet Emmi. Şu resim.
Dünyada tek olduğu söylenen Gülen Meryem figürü. Bu kilisenin, bu manastırın, Eskigümüş'ün, Niğde'nin en çok tanıtılmasına, en çok vesaire böyle ziyaretçi çekmesine vesile olan fotoğraf, tebessüm ederek baktığı tek fotoğraf.
Aynen.
Dünyada tek olduğu söylenen. Yani tebessümden kasıt biraz daha e, ifadesi yumuşak yüzlü.
Mutlu. Evet.
Diğer resimlerde küskün, üzüntülü.
Evet.
O resimde biraz daha tebessüm ederekten baktığı için kucağındaki de İsa Peygamber.
Aynen, aynen.
Resmin bir özelliği daha var. Üç boyutlu çizilim olması. Siz nereden bakarsanız bakın gözleri sizi takip eden bir resim.
Buradan değerli takipçilerim sizlere sesleniyorum. Ee, bunu e, çoğu kişi bilmiyor. Gümüşler Manastırı, tarihi manastır arkadaşımız, değerli dostumuzun da anlattığı gibi e, çok kıymetli hazinemizdir. Gelip Niğde'de e, burayı görüp gezmenizi tavsiye ediyorum. E, arkadaşımıza ve e, ekibine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendilerinden. Çok değerli bir şey gördüğünüz gibi.
Sürçülisan ettiysek de özür dileriz.
On numara.
Yok, on numara.
Bir tanıtım oldu.
Çok gerçekten çok güzel.
Resimler sonradan
Tamamen orijinal.
ilk
Tarihi, tarihi görmek istiyorsanız Gümüşler Manastırı'na gelin, tavsiye ediyorum. Harika, harika dostlarım. Turizm içinde gerçekten
Şöyle, burası sadece burası seksen iki yılında, e, yanlış olmasın tam tarihsel anlamda da, burası küçük bir restorasyon görüyor. Büyük çaplı restorasyon değil. Yani küçük çaplı bir restorasyon görüyor. Resimler tekrardan işlenmiyor. Çünkü e, şöyle, burada yerel vatandaş yaşadığı için, yani burayı belli bir döneme kadar da yerel vatandaş, yani bu köyün halkı kullanıyor. Ahır, kiler, samanlık vesaire yaşam alanı açısından kullanıyor.
aynen.
Bu süreçte de yani istemsiz olaraktan da bir koruma sağlıyor aslında. Ne yapıyor? İşte ateşler yakıyorlar ısınmak için, aydınlatma için, yemekler için.
Aynen.
Bu ateşlerden çıkan isler, etrafta görüyorsunuz siyahlık var zaten.
Aynen, aynen.
Bu isler belli bir süre bu e, resimlerin üzerini kapatıyor.
Kapatıyor.
Altında kalıyor islerde. İsler, e, resimler. İslerin altında kaldığı için doğal, istemsiz bir koruma sağlıyor. Gerekli temizlik çalışmaları da yapıldıktan sonra o resimler gün yüzüne çıkıyor.
Ortaya çıkıyor.
Sonra bozulan bazı resimlere küçük çaplı bir restorasyon yapılıyor. Yani resim tekrardan monte edilmiyor.
Müdahale ediyor.
Tamamen orijinal bir yer.
Burası kilisenin çilehanesi. Yani burada e, kilisede cezalandırılanlar aşağı buraya indirilip burada hapis hayatı.
Yani bir nevi şimdiki hayatımızdaki e, nezarethane
Burası çilehane.
aynı o zamanki aynı nezarethaneye benziyor. Burası da tarihte çilehaneymiş.
Çilehane.
Evet.
Burada kilisenin çilehanesi.
Manastırın çilehanesi buraymış. Ceza çekmek isteyenler bu çilehaneye gelir, çilesini çeker, dışarı çıkarmış.
Evet.
Evet İzzet Bey.
Evet.
Sizin klostrofobiniz vardı.
Numara çıkamayacağım anladım mı? Korkuyorum.
Hmm.
Heh, şuraya bak, şu geldiğin yer.
Bur- burası da geçiş noktaları.
Bu taş kilit arkadaşlar, bu taş kilit eskiden bunu döndürme sistemiyle kapıyı kapatıyorum. Düşman içeri giremiyor. Tekrar içeriden bu kapıyı açıyorsun. Taş kilit.
Evet, burası da arkadaşlar meşhur Kemal Sunal'ın o e, Emine ile atladığı çukura atlıyor. Oradan e, eşkıyalar falan gelip çekildiği yer değil tabii ki. Biz şu yere gidecektik o tepeden görüntüsü için. Yalnız arabayı bayağı uzağa park etmişiz. Oradan oraya gidene kadar gün bitebilir. Biz o yüzden hani şöyle uzaktan gözüküyorsa he, orada işte orada ora işte.
Gözüküyor, gözüküyor.
Yani aslında ora.
Orası. O deminki gezdiğimiz yer orası.
Oranın tepeden görünümüydü.
Evet, aynen.
Ama biz üş- üşendik, oraya kadar gidemiyoruz.
Hakkınızı helal edin.
Evet, bu da Niğde'nin e, Ramazan topu mu?
Rama
Ramazan topu. Burada Ramazan'da top atıyorlar.
top atıyorlar. Dokuz. Evet arkadaşlar. <laughs> Zamanında düşmana sıkıyorlarmışmış. Şimdi yeni zaman e, Ramazan'da Ramazan davulu top, to, Ramazan top olarak atıyor. Top atılıyor.
Top atı. Dokuz fare top atışı buradan gelmiyor tabii.
Buradan yapılıyor.
Şu karşıda da e, Niğde'nin meşhur Niğde'nin Saat Kulesi. Kaleyi de gezecektik. Kaleyi bir intihar vakasından dolayı kapatmışlar. Kaleyi gezemiyoruz. Ama e, şimdi şeyi göstereceğiz. Bu caminin girişinde
Gülen kız, gülen kız, gülen kız.
Gülen kadın silüeti.
Gülen kadın. Değil mi? Gülen.
Gülen kadın silüeti.
Aynen. Niğde'nin meşhur Alaaddin Kelkupat'ın kızına aşık olan usta e, buraya gülen kız portresi yapmış. Duygularını bura dile getirmiş. Burası meşhur Niğde caminin üzerinde olan gülen kız mozolesi budur arkadaşlar. Burasıdır. Ben bu derde nereden düştüm bilemem, nerede bilemem.
Nereden düştüm bilemem. Bilemem. Yıllar oldu hala gelmez.
Bu ayrıla gelmez, gelir şu
Gelip şu halımı sormaz. Perişanım kimse bilmez diyemem.
yanım bilemez, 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 yar bile.
Bilemem. Bilemem, bilemem, bilemem. Yar bilemem. Ya öyle işte, sağ olun.
Eyvallah, eyvallah.
Ama sen de sağ ol.
Tamam, artık bitti, konser bitti.
Evet arkadaşlar, şimdi de Niğde'nin Mecburiyet Caddesi'ndeyiz. Ee, bu caddenin ismi, şimdiki adı Mecburiyet Caddesi.
Eski adı Bor Caddesi, Mecburiyet Caddesi. Mecburiyen geçiyoruz.
Lan camdan kırılır bir şey olur. Bir şey.
Evet, niye niye gelmiyorsun?
Kaldırabilir miyim? Hiç lan bura korktum ben lan. Ben de cid...
Yere bakmamaya çalış.
Aa!
Yere bakmamaya çalış.
Gerçekten.
Gel, gel
Ben bile korkmuyorum.
Yok ya, korkuyorum ya.
bir
Ben bile korkmuyorum. Yere bakmamaya çalış.
Tutun beni yavaş lan.
Bu on tane tırı bile taşır amca.
Ay.
Ay.
Lan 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 zıplama lan. Lan çekme.
Amca ben de kork. Amca beni de korkutuyor.
Abo.
Bir zeminde çek amca. Lorka lorka lorka.
Lan lan lan. Lan dur lan. Kozalak.
Amca.
Arkadaşlar şangır şungur inme lan.
Lorka lorka.
Lan. Heh. Lan niye böyle oldu ya?
Amca korkma.
Korktum ya.
Lorka lorka.
Dur lan zıplama kozalak. Şöyle kıyıda çekinsek.
Korkma oğlum. Gel hadi gel ben oğluna gireyim gel. İleriden al oğlum hadi şöyle. Yürü İzzet Emmi yürü korkma.
Yürü.
İleri doğru.
Nerede?
Yengenin yengenin yanına var bakalım yengenin. Yengenin yanına var. Yenge elinden tutsana.
Gel.
Ozalan.
Evet.
Gel gel. Korktun değil mi?
Korkma korkma hadi kozalak.
Şu, şu tip hiçbir şeyden korkuyor benziyor mu Allah aşkına?
Aynı yaşın benzemesin abin gibisin.
Hangisi?
Yakup.
Evet.
Eyvallah, teşekkürler.
Başlıyorum tekrar. Evet İzzet Bey. Görmüş olduğumuz gibi bu dönemimizin
Tara.
tarağı.
Tara.
Evet. Meşhur, meşhur ora.
Evet. Bu da ora. Ora.
Aynen.
Bu da makası, bu da bıçağı.
Makas.
Bağ bıçağı derler. Aynen.
Baba ne yapıyorsun?
Toprağımı kokluyorum oğlum. Toprağım benim.
Evet, neredeyiz? Ihrala Vadisi'ndeyiz. Bugün e, son kapanışlardan Ihrala Vadisi'ni çekiyoruz. Önemli değil. Arkada gene bizim ekibimiz var.
Evet.
Ayvayı yedin mi?
Ayvayı yesen ayvayı yemiş oluyorsun. Burası Ihrala Vadisi. Çok güzel Niğde'nin e, gezilecek, görülecek yerlerinden Ihrala Vadisi.
Evet. Neyi meşhur buranın?
Buranın e, suyu meşhur.
Suyu.
Vadinin içinden geçen su dere.
Balığı meşhur.
Derelere, dereler akmayla ne olur bakmayla dereler akmayla ne olur bakmayla.
Nereler akmayla, nereler akmayla olur. Buraya koyacağım müziği hocam.
Çirkin güzel mi olur, çirkin güzel mi olur, çok altın takmayla.
Evet. Buradan da hava öte selamlar.
Evet, aynen.
Evet.
Babam ee, kaybetti annemi. Şu an
Zahide! Eşini kaybetmiş ay gibi bağır diyor beni ya. Bak geldi. Sesi geliyor.
<laughs> sevindin mi?
Sevinmez miyim ya? Gerçi, gerçi ne bulan sevinir ne kaybeden üzülür ama yine de sesini duyunca seviniyor insan. Aha geliyorum diyor bakalım.
Evet arkadaşlar, videomuzun son gezi kısmında Niğde'nin Çiftlik ilçesine bağlı Kitreli kasabasında bulunan doğal kükürtlü su.
Kitreli. Kükürtlü su.
Bu suyun faydalarını İzzet Emmi anlatsın.
Arkadaşlar bu suyun faydaları saymakla bitmiyor. Burada e, bütün civarlardaki köylerden daha şifalı kükürt suyu e, Niğde'nin Kitreli, Kitreli çiftliğe bağlı Kitreli'de.
Sayamıyor tabii.
Dışarıdan içeriden bizim takipçilerimize tavsiyem, gelin bu suyu bulun, içine girin, egzama, egzama, deri ras.
Şıp. Ha. Her türlü deri rahatsızlıkları, egzama, e, ciltte yaşanan işte zamanında Kleopatra'nın da burada yıkandığı söyleniyor bir rivayete göre.
Adı söyle bir rivayete göre, bir rivayete göre Kleopatra da burada yıkanmış.
Evet. Suyumuz burada.
Astım, kestim, bronşit, egzama, titreme, üşüme, Allah ne verdiyse bütün her şeye faydası var arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi yakından çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Niğde'nin Kitreli köyünde şifalı bir su. Ama ne su? Dillere destan. Yani bana bunu para verip söyletmiyorlar. Ben çocukluğumda da içtim. Benim böyle sağlıklı, dinç, zinde kalmamın tek sebebi bu şifalı su.
Evet.
Evet.
Giriyoruz.
Bütün dostlara tavsiye ediyoruz ve giriyoruz.
Evet arkadaşlar, suyun sıcaklığı yaklaşık otuz iki otuz üç derece ve e, kışın da girilebilir.
Derece. Aynı derece.
Termal su gibi aynı.
Aynı termal yani termal.
Şöyle bir resim koyuyoruz. Buraya biz yıllar önce de beraber böyle bir resmimiz vardı.
Vardı evet. Öyle. Evet.
Böyle arkadaşlar. Ben daldım.
Aynen ben de daldım. Evet.
Videomuzun sonuna geldik. İzzet Emmi dalınca. Ben... Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Niğde turumuz bu kadardı. Ee, böyle içeriklerin gelmesini
İstiyorsanız beğenip paylaşmayı, likelamayı, kanala abone olmayı, İzzet Emmi'yi takip etmeyi unutmayın.
kanala abone olmayı unutmayın. bir, iki, üç.
Dalıyoruz.
Evet, burası da arkadaşlar şifalı suyun çıktığı kaynak. Mide rahatsızlıklarına, ülsere iyi geldiği söyleniyor. Burası da böyle, içeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda neredeyiz? Gene Niğde'de
Kükürt civarında
Kükürt civarında şifalı olduğu söylenen su.
su.
Suyun tadı birazcık eşki.
Limon su.
Bu suyun da gene böbrek taşlarına, e,
Hır hışır içerinde ne varsa temizliyor.
domates kabuğu, üzüm çekirdeği.
He, temizliyor içerinizi. E, karıncanın tırmanamadığı, örümceğin ağ kuramadığı bir dağın eteğinde bir su çıkıyor. Ve bu su şifalı, sanki suyun içine limon sıkmışsın arkadaşlar. Kükürt'e gelirken de e, yol üzerinde ulaşımı biraz zor ama bundan sonra inşallah sesimizi duyuracağız. Bura ve Kükürt'e olan ulaşımı kolaylaştıracağız Allah'ın izniyle. Bu.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın Allah.
Sağlıkla kalın.
Bura yolunuz düşerse buyurun gelin. Şifa arayanlar.